Evet arkadaşlar, e, miktar bildirmeden devam ediyoruz. Şimdi ise konumuz many, much ve a lot of. A lot of'un üstünde zaten çok durmayacağız. Önemli olan kısım many ve much. Şimdi many ile başlıyoruz. Bu arada her biri çok anlamına gelecek. Hepsi aslında aynı anlamda ama kullanım farkları var. Öncelikle many ile başlıyoruz. Many çok demek ve bilmemiz gereken en önemli kısım yalnızca sayılabilen isimlerle many'yi kullanacağız. Countable nouns. Bakalım, many'nin sadece e, sayılabilenlerle kullanıldığını söyledik. Peki sayılabilenlerle kullanırken ne yapacağım? İsmi çoğul kullanacağım arkadaşlar. Yani bir şeyin çok olması demek birden fazla olması demek. Doğal olarak ismimi ben çoğul kullanacağım. Hem olumlu hem olumsuz cümlede e, many'yi kullanabilirim. Mesela bir iki örnek yapalım. Şöyle diyelim. She has many friends diyelim. She has many friends. Çok arkadaşı var. Ne yaptım? Friend sayılabilir. Sayılabilen bir isim. Ve ben bunda çok demek istediğimde many'yi kullandım ve ne yaptım? İsmimi çoğul hale getirdim. She has many friends. Olumlu bir cümlede de yine aynı şekilde kullandım. Olumsuz cümlede de ben many'yi kullanabilirim. Bunu da buna da bir örnek verelim. He didn't buy many clothes. Clothes kıyafet demek ve sayılabilir. He didn't buy many clothes. Ne yaptım? Many'yi yazdım. İsmimi yazdım. Sayılabildiği için ismimi çoğul halde kullandım. Ve aynı şekilde olumsuz bir cümlede de many'yi kullanabilirim. Peki şimdi bir not. Eğer how many dersem anlamım neye dönüşür? Kaç tane? How many ile soru soruyorsam anlamım kaç tane demek arkadaşlar. How many'den hemen sonra da isim getireceğim. Tabii nasıl bir isim? Sayılabilen bir isim getireceğim. Countable noun. How many'den sonra sayılabilen bir isim getirdim ve bu kaç tane anlamını bana verecek. Mesela bir tane örnek yapalım. How many people are there in the garden?
Bahçede kaç insan var? Yani kaç tane insan var? Ne yaptım? Soruyu how many ile sordum. Sayılabilen bir isimle kullandım. Ama nasıl? Çoğul şekilde kullandım. Daha önce de bahsettiğimiz gibi person bir tane insan demek. People birden fazla insan. Yani insanlar demek. Ne yaptım? Burada da çoğul bir isim yaptım burayı. How many people are there in the garden? Bahçede kaç tane insan var? Şimdi geçiyoruz much'a. Much da aynı şekilde many ve a lot of gibi çok anlamına gelecek. Ne demiştik? Yalnızca anlamları aynı ama kullanımları farklı. Hemen kurallarını yazalım. Much da çok demek. Many sayılabilen isimlerle kullanılıyordu. Much ise sayılamayan isimlerle kullanılacak. Uncountable nouns. Peki, şimdi önemli bir e, noktam var burada. Ben much'ı olumlu cümlelerde kullanmayacağım. Olumlu cümlelerde much kullanılmaz. Yani olumlu cümlede ben çok demek istiyorsam ve ismim sayılamayan bir isimse yine de burada much kullanmayacağım. Onun yerine a lot of kullanacağım. Mesela bir örnek yapalım. She doesn't have much money to buy a house. Bir ev satın almak için çok parası yok. Ne yaptım? Olumsuz bir cümlede kullandım. Çünkü much olumlu cümlelerde kullanılmıyor. Ve much'ı neyle kullandım? Sayılamayan yani uncountable bir isimle kullandım. Bir tane daha yapalım. Mesela you don't have much time. Çok zamanın yok. Yine bakıyorum, cümlem olumsuz. Eğer ben buraya you have deseydim burada much kullanamazdım. Cümlem yine olumsuz. You don't have much time. Ne yaptım? Much'tan sonra yine sayılamayan bir isim getirdim. Sayılabilen bir isim olsaydı buraya much yerine many getirmem gerekirdi. Bir de şuna bakalım. How many'nin kaç tane anlamına geldiğini söylemiştik. Bir de how much diye bir kullanımımız var. How much'tan sonra da yine aynı buradakilerde olduğu gibi sayılamayan bir isim getireceğim hemen. Ve bu da bana ne kadar anlamını verecek. Yani miktar olarak ne kadar ya da fiyat olarak ne kadar anlamını verecek. Mesela bir örnek yapalım.
How much milk do we need for the cake? Pasta için ne kadar süte ihtiyacımız var? Ne yaptım? How much'ı yazdım. Hemen ardından sayılamayan bir isim getirdim ve anlamım artık buradaki çok anlamından çıktı. Onun yerine ne kadar anlamına geldi. A lot of'un üzerinde çok fazla durmayacağız. A lot of ise yine aynı many much'ta olduğu gibi çok anlamına gelir ve hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerde kullanılır. Yani many ve much'ın yerine ben a lot of'u hepsinde kullanabilirim. E, yalnızca şuraya dikkat etmem gerekiyor. E, sayılamayan isimlerde sayılamayan isimlerde eğer cümle olumluysa ben much'ı kullanamıyordum çok anlamında. Onun yerine ne kullanacağım? A lot of kullanacağım. Mesela yukarıda you don't have much time demiştik. Çok vaktin yok. Çok vaktin var demek istiyorsam eğer you have much'ı kullanamıyorum çünkü cümlem olumlu. O, o zaman yerine ne kullanacağım? You have a lot of time. Çok vaktin var gibi. Yani a lot of bana burada yardımcı olacak. Şimdi geldik örneklerimize. Alıştırmalarımıza şimdi bakıyoruz. Burada ne yapacağım? Yalnızca many ya da much getireceğim. Many'yi sayılabilenlerde, much'ı ise sayılamayanlarda kullanacağım. Eğer how many diyorsam kaç tane, how much diyorsam ne kadar anlamını verecek. Şimdi hemen kelimelerime baktım. Guest, misafir. Misafir sayılabilir. Doğal olarak ben buraya hemen many getiriyorum. Zaten ne yapmış? İsmi de çoğul yapmış. Biz many'de isimleri çoğul yapıyorduk. Dörde baktım. Sugar. Sugar yani e, şeker sayılamaz. Doğal olarak much getirdim. Hamster. Bildiğimiz küçük fare olan hamster sayılabilir. Zaten çoğul getirmiş. O halde many koyuyorum. Geldim yediye. Money. Para sayılamıyordu arkadaşlar. O halde buraya ne getireceğim? Much. Things. Şey demek. Alınacak şeyler demiş. Şey sayılabilir. Türkçe'de de aynı olduğu gibi şeyler diyorum. Sayılabildiği için ve buraya zaten çoğul getirmiş olduğu için many diyorum. Geldik questions. Question soru demek, zaten çoğul getirmiş, sayılabilir. O halde many geldi. Geçtik buraya. Countries. Country ülke demek. Ne yapmış? Zaten burayı çoğul yapmış. Sayılabildiği için many koydum. Vegetable sebze sayılabilir. S takısını da almış. O zaman many geldi. People insanlar sayılabilir. Zaten çoğul kullanılmış. O zaman Buraya many geldi. Şuraya çok takılmayın. A lot of'u attım kafamız karışmasın diye. Are there calls? Calls arama demek. Aramalar yine sayılabilir. Burada S takısıyla kullanmış. Sayabildiğim için many dedim. Yes, there are many. Evet, pek çok diye de cevap verdim. Yine sayılabilir bir şeyle sorumu sordum. Sayılamaya, e, yine aynı şekilde sayılabilir bir şeyle cevabımı verdim. She knows foreign people. Yabancı insanlar. İnsan sayılabildiği için many getirdim. Pek çok yabancı insan tanıyor. Geçtik on beşe. Tourists. Turist sayılabilir. Zaten S takısıyla gelmiş. Doğal olarak many yazdım. Geldim on altıya. Vegetarian dishes. Burada dish yemek anlamında. Yemek sayılabilir. E, vejetaryen yemekler diyorum. O halde ben buraya many getirdim. on yediye baktım. Sand. Sand kum demek. Küçük tanecikli ve sayılamaz. Doğal olarak buraya much yazdım. Did she write letters? E, letter mektup demek. Mektuplar demiş zaten. Burada da bir S takısıyla kullanmış. Doğal olarak buraya many yazdım. I didn't buy souvenirs. Souvenir hediyelik eşya demek, sayılabilir. Zaten S takısıyla kullanmış. Doğal olarak buraya many getirdim. Geldik buraya. Dad always read newspapers. Newspaper gazete demekti. S takısını da getirmiş ve sayılabilir. Doğal olarak buraya many yazdım.